Semih, Semih, Semih.
Hmm. Ne ne?
<laughs> Benim babam da bir dönem part-time horozdu.
Ne yapayım Feride? Onun babasıyla senin babanı mı tanıştırayım? Ne yapayım ya?
Evet, dönerler de geldi. Alın bakalım çocuklar.
Babacığım biliyor musun Cenk'in babası burada çalışıyormuş.
Cenk'in babası mı?
Hı hı.
Bir yanlışlık olmasın?
Yo, buradaymış işte.
Olur mu ya? Ama biz burada üç kişiyiz. Garson çocuk on sekiz yaşında. O baba olmaz. Ee, kasadaki kız, kız, kızdan baba olmaz. Ee, e, geriye bir ben kalıyorum. Ben miyim lan babası?
Hayır efendim, Cenk'in babası buradaki tavuk adammış.
He, Muhsin. Sen Muhsin'in oğlu musun?
Mu, Muhsin, Muhsin. <laughs> Ben Muhsin'in oğluyum.
He, ya ben Muhsin'i çok seviyorum ya. Muhsin vallahi çok güzel adam. Çok sevdim Muhsin'i. Çok çalışkan, çok özverili ve ilkeli bir adam.
Aynı zamanda mağrur, dik duruşlu. <laughs> Dağ gibi adamdır benim babam. Ben de onun dik duruşlu, mağrur ve dağ gibi evladıyım.
Lan abartma, mağrur tavuk mu olur lan?
Böyle bir baban olduğu için gurur duymalısın evlat.
Ya gerçekten. Ya. Ya. Ne kadar güzel yapıyor ya şu dansı. Vallahi ya hayran kaldım ya. Semih çok iyi değil mi dans ya? Vallahi. Ya bayağı iyi yapıyor ya. Çok güzel ya. Semih çok iyi değil mi? Bakar mısın?
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi ya.
Semih, Semih. Ben de çok güzel yılan dansı yapabiliyorum bak. Yılan ol bakayım abine.
Tamam Feride otur. Tamam. Ya tamam otur, anakonda mı oturma otur.
Muhsin, Muhsin gel gel, gel.
Heh, geleyim efendim. Buyurun.
Ya Muhsin, senin oğlanla bizim kız arkadaşmış ya.
Efendim istiyorsanız oğlanla konuşayım, kızın peşini bıraksın.
Yok yok ya, olur mu öyle şey? Maşallah çok efendi bir çocuk yetiştirmişsin.
He, he öyle efendim, efendidir ya. Aslan gibidir benim paşam.
Maşallah maşallah ya çok yakışıklı ya, çok yakışıklı. Güzel çocuk yetiştirmişsin.
O kadar da yakışıklı değil ya.
Olur mu ya böyle boylu poslu, uzun boylu? Ya vallahi senin boyunu geçmiş ha.
Yok benden kısa ya.
Oğlum göz var, izan var ya. Baksana şuna, film artisti gibi ya.
He bu, bu film artisti gibi ya. Bu başka ama benimki.
Ee, hadi biz kalkalım mı? Kalkalım hadi biz.
Semih niye kalkıyoruz? Daha dürümlerimiz duruyor.
Ha.
He Semih, e, anan mesaj atmış beni ara diye. Benim telefon içeride olduğu için şey yapamadım. Anan bir ara da konuşayım ananla.
Anamı karıştırma şimdi, dur.
Oğlum arasana ananı la.
Annesini mi arayacaksınız?
Evet.
Sebep?
Annemle ilişkisi var.
Aa!
Annesiyle ilişkiniz mi var?
Var, yıllardır var anasıyla ilişkimiz.
Aa! Tavuk terbiyesiz çıktı.
Ya Cenk, senin haberin var mıydı bu durumdan?
Evet.
Ee, hiçbir şey demedin mi?
Beni ilgilendirmez.
La seni niye ilgilendirsin ki zaten, Allah Allah.
Aferin lan Cenk. Vallahi bak bir kere daha gözüme girdin ya. Sen, sen ne kadar böyle olgun bir çocukmuşsun ya.
Ya bu da ona yaradı ya.